Şimdi günümüzde insanlar ne yapıyor? Bir, hazır gıda tüketiyor. Ne içeriyor hazır gıdalar? Kimyasal madde. Bir çikolata alıyorsunuz, kırk tane kimyasal var.
Evet.
Bir jelibon yiyorsunuz, kırk, kim, kırk kimyasal var. Veyahut da bir gofret, dondurma vesaire. İçinde bir sürü kimya var.
Evet.
Bu kimyasallar bizim bünyemizi bozuyor. Bir, beyindeki altın, gümüş, çinko, efendim, bu, bor, bu faydalı elementler azalıyor. Kimyasal hazır ürünler, paketlenmiş gıdalar kimyasal içerdiği için bütün vücudumuzdaki faydalı mineraller azalıyor.
Evet.
Bir, iki, kimyasal ilaç kullanıyoruz. Ağrı kesici, antidepresan, antibiyotik vesaire vesaire. Bunlar vücudumuzdaki faydalı elementleri azaltıyor. Zaten bu elementler çok çok az, iyice azalıyor. Bir, paketlenmiş gıdalar. İki, kimyasal ilaçlar. Üç, yanlış beslenme, fast food tarzı beslenme vesaire. Böylece bu mineraller azaldıkça kişi beyin çalışmıyor. Bir de en önemli ve en tehlikeli şey nedir? Alüminyum kullanıyoruz her şeyde. Alüminyum altını, gümüşü, boru, çinkoyu vücuttan atılmasını sağlar. Alüminyum organların, dokuların sertleştirir. Alüminyum, yani gümüş ne kadar faydalıysa alüminyum o kadar tehlikeli. Veya kadmiyum ne kadar tehlikeliyse, kadmiyum da kanserojendir. Altın o kadar faydalı. Yani vücudumuzda faydalı olan mineraller var, insan vücuduna zararlı olanları var. Yanlış beslenme, aşırı hazır tüke, hazır gıdalar tüketme, kimyasal ilaç kullanma ve alüfolyoyla, alüminyumla saklama kaplarında vesaire muhafaza edilen yemekler insanı zehirler. Mesela geçenlerde bir beyefendi Ankara'da Mehmet Bey evine giderken demiş ki dur şuradan lokantadan bir sütlaç yiyeyim, canı çekmiş. <laughs> Oturmuş afiyetle yemiş. Aa, yarım saat sonra ishal olduğunu fark etmiş. Midesi, bağırsakları, başı dönmesi, eve varmış, o perişan olmuş. Hemen hastaneye, hastanede doktoru yazmış bir şeyler, eve gitmiş yine düzelmemiş. O doktor, bu doktor, şu doktor yirmi bir gün perişan olmuş. İşe gidemez olmuş. Hatta cinsel fonksiyonları bitmiş aniden. <laughs> Araştırdı, dedi ki, araştırmış, dedi ki ya İbrahim Bey, sizden başka bu alüminyum zararlarından bahseden yok. Faydası, çaresi ne? Şunu şunu kullanın dedim. İksir aloe vera jel, bor vesaire. Aa, iki hafta sonra beni ziyarete gelmiş. İstanbul'da bir işi varmış. Hocam elinizi öpeceğim. <laughs> Dedim ne oluyor ya? Kimsin? Nesin? Ne istiyorsun? Elimi öpeceğim. Ne oluyor? Öyle bir şey olmaz dedim. Yok dedim. Yok yok. Sen beni işte ölümden kurtardın. Hayata yeniden normala döndü. Her şeyin dedi. Her şeyi tekrar normala dönmüş.
Evet.
İki hafta içerisinde. Bor da çok önemli. Mesela Profesör Doktor Rex Avustralya'da Artrit, artroz, ankilozan spondilit gibi romatizma hastalarını yüz binlerce insanı tedavi etmiş. Önce kendisi zaten ortopedi uzmanı, artroza, artrite yakalanmış, hastalanmış. Aa neden, niçin böyle bir hastalığa yakalandım diye araştırıyor. Bakıyor ki yediği besinlerdeki bor oranı azalmış. Bor kullanmaya başlıyor, iyileşiyor. İyileşince hastalar da bununla iyileştirmeye başlıyor. Sağlık Bakanı demiş ki hop sen ne yapıyorsun? Sen böyle üç kuruşluk borla insanları tedavi ediyorsun ama ilaç sanayisi çöker. Ya yasak. <laughs>